Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kümese geldik, kümesi açtık. İşten güçten fırsat buldukça videolarımızı çekiyoruz. Yumurtaları toplamadan önce de kuşları bir yemleyelim. Bakalım Tosun Paşalardan ne almışız? Güzel kar bırakmış mı? Yiyin bakayım, aferin size. İki tane dişimiz vardı. Bir tanesi ölmüş maalesef. Artık bunlar da 1+1'e düştü. Yumurtalarımızı da toplayalım. Kolay sayılması adına ben yumurtaları bir göze topladım. Şimdi arkadaşlar bunlar süs bıldırcın oldukları için yumurta fiyatları normal bıldırcın yumurta fiyatlarına nazaran pahalı. Ortalama piyasa değeri şu an 10 liradan satılıyor. Bakalım 5 günde kazancını sizlerle paylaşalım. Güzel yumurtlamışlar. Bu hafta havaların soğuk olmasına rağmen yumurta sayımız güzel. Peki çok giderimiz var mı? Bu kuşlarda genellikle yemden dolayı şikayetçiyiz. Yem fiyatları ülkemizde pahalı. Bu da gider olarak bizlere yansıyor. Ortalama bu tür günde 50 gram yem yiyor. Buradan adet olarak kendinize bir yem fiyatı çıkarabilirsiniz. Yumurtaları topladım. Sağ gözüm renkli olduğu için farklı koyduk. Sol gözümle beraber sayalım ne kadar olmuş. 5 günde 20 yumurtam var. Demek ki günde 4 yumurtadan günde 40 lira kazanıyorum. Günde 40 lira ayda 1200 TL yapar. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.